Merhaba arkadaşlar, Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu gaza basınca motordan, yani motor kısmından neden ıslık sesi gelir? Yani gaza bastıkça çoğalan bir ıslık sesinin sebebi nedir? Bunu anlatmaya çalışacağım. Ee, ilk olarak sizden ricam kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen diyerekten konumuza girelim. Şimdi arkadaşlar, bu gördüğünüz benim aracımın motor kısmı. Bu araçta ne yaparsanız yapın gaza basınca ıslık sesi gelmez. Yani şu tarz bir motorda gaza ne kadar basın, ne bir tür bir arıza olursa olsun gaza basınca ıslık sesi gelmez arkadaşlar. Bu tarz araçlarda ancak frene basınca ıslık sesi gelir. Nedir o? Fren balatasından fren diskiyle alakalı sıkıntılar vardır. Frene basınca ıslık sesi gelir ama gaza basınca gelmez. Neden bu tarz araçlardan gaza basınca ıslık sesi gelmez? Çünkü bu gaza basınca ıslık sesi gelmesinin sebebi olan parça turbodur arkadaşlar. Turbo dediğimiz parça e, araca ekstradan güç katan bir parçadır. Bu parçada oluşan bazı arızalar, mesela turbo içinde yer alan pervane ile ilgili sorunlar, turbonun yağsız kalması, turbonun klasik e, bakımsızlıktan olan arızalarından dolayı kaynaklanan bir ıslık sesi mevcuttur. E, şimdi bunu daha önce şu şekilde paylaşmıştım. E, sanırım tam yerine ulaşmamış. Hani aslında turbo ıslık sesi ya da turbo arızaları olarak paylaşmıştım ama dediğim gibi tam yerine ulaşmamış. O yüzden hem o videoyu izlemenizi anlatmak adına hem de bu sorunun e, temel kaynağını anlatmak adına bu videoyu paylaşmaya ihtiyacı duydum. Çünkü mesela bazı videoları paylaşıyorum. Ee, aslında videoda çok açık bir şekilde sorunları belirtmişim ama yine bazen aynı videonun altında, bazen farklı videoların altında aynı sorunu soranlar var. Yani demek ki dediğim gibi tam yerine e, ulaşmadığımı düşünüyorum. O yüzden bu videomuzun başlığı gaza basınca ıslık sesi gelmesinin sebebi nedir? Dediğim gibi arkadaşlar, bu turbo ile alakalı olan arızalardan dolayı gelmektedir bu ıslık sesi. Turbo olmayan araçlarda, yani videonun başında söylediğim bu araçtan ne yaparsanız yapın ıslık sesi gelmez konusunun şeyi, hani bu aracın motor kısmı harika, hiçbir sorun yok, ondan ıslık sesi gelmez değil. Turbo olmayan araçlarda gaza basınca ıslık sesi gelmesi gibi bir durum söz konusu değildir. Bu sadece dediğim gibi e, turbo olan araçlara has bir e, arıza durumudur. Benzin, dizel fark etmez. E, turbo olduktan sonra bu tarz bir arıza ile karşılaşmak söz konusu olabilir.
E, bu sebeple gaza bastığınızda e, kulağınızı çınlatacak bir ıslık sesiyle karşılaşıyorsanız, hani ses de şu şekildedir arkadaşlar. Hani e, küçük bir pervaneye hava tutarsınız, böyle o havanın bir sesi vardır, böyle ıslık çalar gibi ses, ona benzer ki arıza da zaten bu şekildedir. İçindeki pervaneden gelen ıslık sesidir. E, turbonuza bakım yaptırmanız gerekmektedir. Turbo bakımlarına gelince turboyu her yerde bakımını yaptırmayın arkadaşlar. Bu işi özel yapan yerler var. Şimdi bazı motorcu arkadaşlar, bazı arkadaşlar diyelim. E, bu turboyu söküyorlar, içini temizliyorlar, geri takıyorlar. E, ya da iki üç vidayı sıkıp geri takıyorlar. Anlık düzelmeler olabiliyor ama tam anlamıyla bir bakım yapılmadığı için yakın zamanda yine arıza veriyor. Siz verdiğiniz parayla kalıyorsunuz. Bu sebeple bu turbo ile alakalı bir sorun yaşıyorsanız, bu bahsettiğim arızayı yaşıyorsanız, yani e, gaza basınca ıslık sesi gelmesi arızasını yaşıyorsanız, aracınızın turbosunun bakımı yaptırabileceğiniz e, güzel bir servise giderek bu turbonun bakımını, tamirini yaptırıyorsunuz arkadaşlar. Gaza basınca ıslık sesi gelmesinin sebebi turbodur. Bunu da tekrardan söyleyelim. E, bu konuda sizlere aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Ee, yine bu konuda ya da farklı bir konuda sormak istediğiniz bir şey varsa sorun, yardımcı olmaya çalışırım. E şimdi aracımda turbo olmadığı için size hani turbo ile alakalı çok detaylı bir şekilde anlatım sağlayamıyorum, kusura bakmayın. Ama dediğim gibi bu tarz bir sorun yaşıyorsanız sebebi turbodur, onu söyleyebilirim. Videoyu beğenmeyi ve lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Görüşmek üzere.